Merhaba, ben Tuna Karakuş. Bornova Anadolu Lisesi on birinci sınıf öğrencisiyim. Bu programa onuncu sınıfta katıldım ve Amerika Houston'da eğitim gördüm. Bu programa katılış amacım İngilizcemi daha akıcı hale getirmek ve Amerika'da okuma deneyimi kazanmaktı. Gitmeden önce kuşkularım vardı. Yanında kalacağım ailenin nasıl insanlar olacağı hakkında endişelerim vardı ama onları tanıyınca bu kuşkularım ortadan kalktı. Hep birlikte çok güzel vakit geçirdik. Houston'da yer alan müzeleri, sanat galerilerini gezdik ve onun dışında hafta sonu ve tatillerde formula yarışına, konserlere ve golf oynamaya gittik. Dersler ise Türkiye'den farklı olarak herkesin kendi ilgi alanına göre yoğunlaşı, yoğunlaşmasına fırsat tanıyordu. Ben de yazılım alanında kendimi geliştirmek istediğim için yazılım ve bilgisayar dersleri aldım. Üniversitede ise karşıma çıkan fırsatlar doğrultusunda yurt dışı ve yurt içinde eğitimime devam etmeyi planlıyorum. Bu program ise hedeflerime yaklaşmak için bana ışık tuttu.